Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün biz yemek yemeye gidiyoruz.
Barbie'ni de götürecek misin yemek yemeye Lena?
Evet.
Hadi bakalım. Binin arabanıza.
Bindim. Hop. Geldim.
Hoş geldiniz. Ne yemek istersiniz?
Pilav.
Tabii, sizin için hemen hazırlıyorum. Siz oturun isterseniz Barbie'nizle beraber.
Tamam.
Çıt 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 çıt. Şöyle buyurun, yemeğiniz hazır.
Var. Diyorum ben.
Hepsi de düştü. <laughs>
<laughs> Hepsi düşmüş.
Evet, yedirin Barbie'nize yemeğinizi.
Hepsi de dökülmüş. Değil mi?
Evet.
Ay. Tabağımıza geldi.
Hasta mı oldunuz hanımefendi?
<laughs> Olmuyor. Dolacak. Ay, bunun kafası yamuk geldi. Ay, hepsi de düşmüş. Ay. Hepsi de düşmüş. Öteki nerede?
Görmedim ben. Tamam, yemeğini yedir Barbie'ne.
Tamam. Sandalye var mı?
Yok maalesef, ona göre sandalyemiz yok.
Neden?
Almamışız, kusura bakmayın. Bu seferlik böyle idare edin, olur mu?
Ay. Hadi ben yediriyorum Barbie'mi. Hadi elime aldım. Hop. Yediriyorum.
Ay.
Evet, kahve ister misiniz hanımefendi? Sizin için çay da yapabilirim, kahve de yapabilirim.
Çay olsun belki.
Tamam, sizin için hemen çay yapıyorum hanımefendi.
Hadi yemeğim bitti.
Şöyle çayımızı koyalım. Çıt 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 çıt.
Hadi yemeğim bitti. Alın lütfen.
Verin bana. Teşekkür ederim.
Kaşığınızı da alın.
Teşekkürler.
Ay, benim çilimim aktı galiba.
<laughs> Hemen çayınızı da dolduruyorum. Pişt. Şöyle çay kaşığınızı da koydum içine hanımefendi.
Şeker koyur musun?
Afiyet olsun. Koydum içine şekeri hanımefendi.
Attım.
Tamam, afiyet olsun.
Ay, teşekkür ederim. Çayım da bitti.
Alayım hemen ben sizden boşları. Buyurun, bizden size ufak bir hediye.
Aa, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hadi ben evime gidiyorum.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Yine gelin olur mu?
Tamam.
İyi günler.
Ay saçım bozuldu. Yapalım yeniden. Hadi sen tutar mısınız?
Tutabilirim tabii ki.
Aynı şekilde tutun.
Şöyle.
O tutayım ben.
Tabii.
Ve sen yaptığın gibi tut.
Şöyle tuttum. Siz tokayı takabilirsiniz.
Da.
Oy.
Ay. Hoppa, tamam.
Buyurun.
Ve
İsterseniz meyve de yiyebilirsiniz gitmeden önce.
tamam.
Aa, şurada bir şey görünüyor.
Evet, üzümümüz var. Buyurun. Yıkadım.
Evet.
Buyurun, afiyet olsun.
Kaşık yok mu? Kaşık verin bana.
Tabii ki. Buyurun.
Eve gitmeden önce bunu vermem lazım. Buraya koyayım. Sen bunu yeniden bana hediye et.
Tamam.
Değil miyim ben buna? Ben buna çok bayılırım biliyor musunuz?
Gerçekten mi? Çok sevindim sevmenize.
Ama gerçekten alın. Bir tane daha alın.
Tamam.
Ay. Yanlışlıkla ters tuttuk. <laughs>
<laughs>
Ay, burnunu yedirdik yanlışlıkla.
Olabilir.
Neyse bir şey olmaz. Hadi alın, yemeğimiz bitti. Üzüm bitti. Ufacık hediye de.
Ah, verin bana. Hediyenizi unutmayın lütfen. Buyurun.
Aa tamam. Teşekkürler. Siz bunu nereden aldınız?
Rica ederiz.
Nereden aldınız?
Oyuncakçıdan aldık.
Aa doğru. Oyuncakçı neresi?
Hemen ileride sağda hanımefendi.
Tamam. Bu kaybolun. Eks, ekşince hmm, ben hemen alırım sağdan.
Tamam.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Benim bir şey oldu. Çantamı unutmuşum yanlışlıkla.
Tabii ki alabilirsiniz çantanızı.
Tamam alıyorum. Zaten ben elimde götürmeyecektim. Bunu zaten şöyle alacaktım. Tamam. Şimdi gidebilirim. Hadi o.
Görüşmek üzere. Yine bekleriz.
Tamam. Hadi görüşmek üzere.
Hop. Hop hop.
Geldiniz mi? Çok yorulmuş olmalısınız.
Hop. Hop. Ay bu benim karnım acıktı evde. Evde yemeğim bile yok. Gideyim. Yarın gittiğim yere gideyim. Ay geldim ben.
Merhaba, hoş geldiniz tekrardan.
Ne yapıyorsunuz siz burada?
Çalışıyoruz. Siz ne yapıyorsunuz?
Ben yemek yemeye geldim.
Ne istersiniz?
Ay buradaymış bu.
Alayım, teşekkür ederim. Ne yemek istersiniz hanımefendi?
Hı? Pi hmm, çorba.
Ne çorbası verelim size?
Yağla çorbası.
Tabii ki, hemen hazırlıyorum.
Siz bunu yeniden bana hediye edin. Yeniden bana hediye edin bunu. Tamam mı? Tamam mı?
Tamam hanımefendi.
Ay dur, yorucum düşmüş.
Kaşığımızı yıkayıp yerine koyalım. Çorbamız beş dakikaya hazır.
Tamam. Ben bir kere şurada uyuyayım, tamam mı?
Şöyle bırakalım.
Ben uyuyayım, tamam mı?
Tamam, şöyle.
Beş dakikaya.
Şöyle mısırımızı da yıkayalım. O da kızarsın. Buyurun, çorbanız hazır.
Ay teşekkürler. Ay kaşığım yere düştü.
Verin, ben yıkayıp yenisini getireyim size.
Yup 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 yup.
Buyurun.
Ver. Verin. Yine düştü. Yine yıkayayım.
Verin, yıkayayım hemen.
Yup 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 yup.
Buyurun.
Ver. Verin, ben şimdi yiyorum. Aldığımı da koyuyor musunuz? Bunda mı? Aa, aldığımızı da koymuşsunuz.
Evet.
Yiyeyim ben. Şu mu aynısı? Şu mu? Şu mu? Ne? Hadi yemeğimi yiyorum ben. Kim alıyor?
Bilmiyorum hanımefendi, dışarıdan sesler gelebilir.
Beni çağırıyor olabilir. Ben yemeğimi yiyorum. Ay düştü yanlışlıkla birisi.
Biz birazdan denize gideceğiz.
Gerçekten mi? Yüzmesini biliyor musunuz?
Evet. Sen de geleceksin.
Aa, çok teşekkür ederim davetiniz için.
Rica ederim. Ne demek? Hadi ben. Sen de seni sevinmene çok sevindim. Ay alamadım. Ay düşecek aslında. Hadi ben yiyorum yemeğimi. Hadi yemeğim bitti. Siz hemen alın.
Verin böyle alayım ben.
Döktüm.
Tamam, teşekkür ederim.
Şunu da dökelim. Ay. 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 Yanlışlıkla bir çıktı işte.
Olsun, önemli değil.
Anne. Sen gel benimle. Ben sana yemek yapmış olayım.
Olur.
Al.
Şunu şöyle sana çevirelim o zaman. Bir dakika. Hadi Barbie'cim, birlikte yemek yemeye gidelim.
Tamam.
Merhaba, biz geldik.
Merhaba Barbie'cim. Anne.
Efendim?
Sen, sen denize gidelim diyeceksin, tamam mı?
Tamam. <laughs> Merhaba.
<laughs> Merhaba. Bak, sen, ben bunu, ben bunu arkadaşınıza hediye etmeye geldim.
Hmm, biz... Aa, teşekkür ederiz. Merhaba.
Merhaba. Ne, ye, ne yemek istersiniz?
Hmm, ben bir tane pilav alayım sizden.
Tamam. Çık. Ne oluyor orada?
Bir şey oldu yok. Sizi bekliyoruz.
Aa, yokmuş. İkinize bir şey yok.
Ne alabiliriz peki? Ne yapabilirsiniz bize hızlıca?
Mısır yapalım mı?
Olur, mısır yiyebiliriz.
Tamam. Şunu o zaman musluğa dökelim. Ay! Hepsi karışmış birbirine. Bak bunu da sana hediye ediyorum.
Teşekkür ederim. Çok güzel bir topmuş.
Ama yeme yemeğini yedikten sonra edeyim, edebilirim.
Tamam.
Hadi. Hadi. Ay! Düştü. Neyse hediye etmeyeceğim.
<laughs> Tamam, vaz mı geçtiniz?
Evet.
<laughs> Peki öyle olsun.
Şunu yerine asalım. Hop. Hadi ben kesiyorum. Nasıl keseceğim ama? Yer yok ki.
Kendinize yer açabilirsiniz. Mısırlar oldu mu?
Olmadı da. Bekleyin. İki tane keselim. Bunu sonradan yaparız. Hadi yapalım. Hadi bıçak. Çat diye kesiyoruz. Hadi seninki hazır.
Teşekkür ederim.
Şimdi arkadaşının de yapalım.
Hmm, enfes olmuş. Ellerinize sağlık.
Teşekkür ederim. Sevimli, sevimli neydi?
Seviminize?
Sevimli.
<laughs> Ne demek istediğini anlamadım.
Sevimli.
Sevindin mi beğenmemize?
Evet. Ben eve gitmem lazım.
Ama diğer mısırımızı vermediniz bize. Kapatıyor musunuz yoksa?
Evet, kapatıyoruz.
Tamam, mısırımızı alıp biz de gidelim.
Tamam. Kabuklarını alıyorum ben.
Tamam. Teşekkür ederiz. Ellerinize sağlık.
Hadi hemen eve gidin.
Buyurun, bunları size teslim edeyim. Her şey için çok teşekkür ederiz.
Hadi. Hadi hediyenizi alın.
Ellerinize sağlık. Aa, çok teşekkür ederiz. Bu bir fotoğraf makinesi mi?
Evet.
Çok beğendim. Teşekkür ederim.
Gene gelin bize.
Tabii ki de geliriz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Şöyle bay bay yapsın. Bay bay yapsın.
Evet, bay bay. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Kendinize iyi bakın.
Hadi arabanızı bindireyim ben sizi.
Teşekkürler.
Hop. Tamam. Şimdi gidebilirsiniz.
Teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.
Ay bir tane daha müşteri geldi. Ben sana sonra görüşmek üzere değil mi?
De.
Tamam, hadi gidin.
<laughs> Gittik.
Böyle mi gidelim?
Evet, öyle gidiyoruz. Olmaz mı?
Olmaz. Burası, burası kapalı.
Peki biz de diğer yoldan gideriz.
Tamam. Oraya buz mu atıyorlar?
Yo, neden buz atsınlar ki? Kar yağmadı.
Evet.
Ama kar yağınca da buz atmıyorlar, tuz atıyorlar. <laughs>
<laughs>
Görüşmek üzere.
Nereye? Hadi bay bay.
Kendinize bak. Sayfamıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın. Hadi görüşürüz.